Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Skoda'nın hali son ne durumda? Yazımız geldi. Bu Honda'nın hali ne durumda? Bir de yeni arabanın hali ne durumda arkadaşlar? İki hafta içinde arkadaşlar bu arabanın başka modelini alacağım, Hot Wheels. Şununla başlayalım isterseniz. Arkadaşlar bunun son durumu ne? Plakalar bu şekilde. Burası bu şekilde. Yan tarafında bir yazımız falan filan var. Jantları siyah boyanacak. Sonra da zaten bunu elleme yapmayacağım. Plakalar falan bu şekilde. Yandan bakıldığında da bu şekilde. Bunun son durumu bu arkadaşlar. Cam filmi falan var. Ben yaptım cam filmini. Sunroof'u. Arkadaşlar bunu da hiç elleme yapmadım. Çok güzeldi yani zaten. Evet, bunu göstereyim arkadaşlar. Yanı bu şekilde. Burada böyle bir şey yazıyor, bakayım. JMD. Kamera netleşmiş mi ya? JMD yazıyor arkadaşlar. JMD Legends bir şeyler yazıyor. Şurada arkadaşlar bir tane Hot Wheels etiketinin dikkatinizi çeker. Burada arkada Datsun. Yanlış okumayayım da. Datsun yazısı var, evet. Sonra alt kısmı bildiğiniz Hot Wheels metal. Arabanın hepsi metal. Arka tarafında şu yazı arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan çıkıyor. Büyük ihtimalle burayı neden kırmızı yapsın ki? Şuralarda oturma yeri var. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Şuralarda iki tane. Arka cam var. Bir şey tanıtırken arkadaşlar bu ekranı göreceksiniz. Bu da bu şekilde arkadaşlar ve en güzeli Skoda'nın hali son ne durumda? Kapıları gitti. Lastikleri gitti. Camlar gitti. Arka tampon gitti. Kapı içleri gitti. Neden nereye gitti arkadaşlar bunlar? Arabayı arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah boyadım. Boyayacağım. Gördüğünüz gibi kaputuna bir sprey boya çalışmamız oldu. Küçücük. Bir denemek için attım arkadaşlar oraya. Direkt bant yapabilirim bunları ama yarısı arkadaşlar bu şekilde kırmızı, yarısı siyah yapacağım arabayı. Beyaz da yapabilirdim de beyaz yakışmıyor. Onunla denedim. Bu şekilde arkadaşlar şurayı falan da boyadım detaylı. Ondan sonra arkadaşlar bu far zaten arkadaşlar bu taraf boyanmayacağı için buradaki şeyleri bıraktım. Gördüğünüz gibi. Ama bunun lastikleri de söktüm. Lastiklerin hepsini yeni değiştireceğim. Sonra arka tarafı da bu şekilde tamponu söktüm. Tampon arkadaşlar mesela böyle kaplayacağım dedim ya, tavandan gelecek böyle siyah. Bu cam değil. Camdan böyle aşağı inecek Skoda amblemi üstüne basmadan. Bu şekilde tampona kadar kaplayacağız yani. Ama tamponu arkadaşlar böyle full küçük full siyah yapacağım yani, öyle yarım siyah değil. Kapısını söktüm arkadaşlar. Kapısını da neden söktük?
Kapısını sökmemin nedeni arkadaşlar boyanacak. Kapısı, iki kapıyı başka bir böyle renge boyayacağım. Başka siyah. Motor yok görüyorsanız. Elim içine giriyor havuz gibi. Motor gerçekten de yok. Onu da üstüne sulu boya çalışmasından bir şeyler ekleyeceğiz. İçi de bu şekilde gençler. İçinde ekleme yapmadım. Yani araba boyanacak arkadaşlar. Skoda'nın son halde bu. Arka camı bıraktım. Arka cama da direkt bant yapacağım düz. Evet arkadaşlar, bu arada şurada gördüğünüz sandalyenin tanıtımı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, benim bisikleti göstereceğim de dışarıda yağmur yağıyor, bakayım. Aynen yağıyor. Çok yağıyor. Arkadaşlar şunları tanıtımı yapabilirim. Bu kameramız. Şu şeyimiz. Bu da arkadaşlar. Bu üç arkadaşlar ışıklı. Şu da ışıklı. Bu da ışıklı. Yani bir ekranımız yok. Ekranımız da yukarıdaki televizyon kırıldı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Bye bye. Mini.